Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru kafayı ıslatacağız. 6. sahnede kuru kafa var bildiğiniz gibi. Kuru kafayı nasıl geçeriz, nasıl geçeriz, kimle geçeriz diye düşünenleriniz varsa arkadaşlar 6. sahne 1. bölüm, 6. sahne 1. bölümde kuru kafa var arkadaşlar. 6-1-5. A.C.T 6-1-5 diye geçer bu genelde YouTube'da da. Burada kuru kafayı geçebileceğiniz alternatif bazı karakterler var. Benim kadrom arkadaşlar mesela bu şekilde. Domino'nun sinerjisini de kurdum hemen Masakre Kızıl Hulk şeklinde. Corvus'u da aldım. Corvus çok etkili kuru kafada. Boss odaklı ne yapıyorum? Kadro kuruyorum arkadaşlar. Boss odaklı kadro kuruyorum. Yolları bir şekilde geçersiniz. Burada asıl mesele kuru kafa. Yenilenme yapıyor, bozma veriyor. Ondan sonra zehir veriyor, kanama veriyor. Biyolojik tehlikesi var yani. Onu demek istiyorum. Sadece bir yolum kaldı. Burada hiçbir şekilde videoyu gene kesmeden, muhtemelen uzun bir video olacak, tekrardan söyleyeyim. Uzun bir video olacak. Videoyu kesmeden yavaştan yavaştan sohbet ede ede karşılaştığım karakterlere karşı nasıl dövüşüyorum anlatmaya çalışaraktan videomuza devam edelim. Burada Aegon'la girdim. Aegon'la girdim arkadaşlar. Amacım tabii ki hani canımız düşüyor, şimdi geri artacak. Hemen heyecanlanmayın. Bak şimdi pat geri doldu yani. Amacım burada yük toplamak arkadaşlar. Ne kadar vursam o kadar kârdır kafasıyla hareket edip özel saldırıyı atarsam da özel saldırı 1'e atmak üzere atacağım. Zaten kendisi güç barı dolduramıyor. Hani vuruyorum dolduramıyorum, görüyorsunuz. Rakip güç barı doldurduğunda benim güç barım doluyor. Öyle bir karoya karşı oynuyoruz. Gördüğünüz gibi rakip güç barı dolduğunda ve özel saldırı kullandığında benim güç barım tekrardan ne oluyor? Boşalıyor. O yüzden benim ondan önce özel saldırı atmam lazım. Şimdi özel saldırı bir atsın, benimki güç boşalması yapsın. Tekrar özel saldırısı bir dolsun. Gördüğünüz gibi hani bu şekilde bir seri yakalamanız lazım. Rakibin özel saldırısını dolduracak şekilde son vuruşu yapmanız lazım ve sizin özel saldırıyı ondan önce atmanız, ondan sonra onun özel saldırı atması lazım. Bak güç boşalması yapsa da sıkıntı değil. Zaten gücüm yok ki boşalsın. Özel saldırısı tekrardan bir oldu. Yakaladık. Yani ne kadar vursak o kadar kârdır kafasıyla şu anda dövüştüm. 108 tane vurduk. %65'ini alıyor arkadaşlar. Hani yaklaşık 70'e yakın bir yük topladık şu anda, onu söyleyeyim. Burada Falcon'a karşı sersemletme bağışıklığı var. Mazoşizmi var. Negatif bir etki vermeyeceğim. O yüzden Corvus'la girip yük toplamayı düşünüyorum. Hani mazoşizm olduğu için ne yaparım? Zırhını da kırmam. Corvus'la girip yük toplarız. Hiç değilse ne olur? Bir yükümüz olur ve kuru kafanın karşısına çıktığımızda daha maksimum hasarla ne yaparız? Dövüşebiliriz.
Evet, şimdi ağırdan ağırdan bir dövüşelim. Denk gelirse bir kereye mahsus bir zırhını kırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Muhtemelen zırh kırılacaktır ama sersemletmeyi yemeyecektir. Çünkü mazoşizm var. Gördüğünüz gibi aynen de dediğim şey oldu. Yenilenme yapıyor. Bu yüzden şu anki amacım arkadaşlar siper yapmamak kaydıyla dövüşmek. Ha, bize kesinlikle blokta vuracaktır. Tek sıkıntı şu, özel saldırı biri attığında bloğumuza vurup canımızı götürmesi olacaktır. Onun harici düz dövüşeceğim. Burada biraz sabır. Ha, dominoyla girebilirdim. Çok rahat şekilde de indirebilirdim. Ama benim amacım güç barı doldur, daha doğrusu yük kazanmak olduğu için ne yapıyorum? Burada Corvus'a giriyorum. Aa, yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Özel saldırısı 2 dolmasını isterken sürekli olarak özel saldırı 1'i dolup birinci skill'i atması sıkıntı. Bakın arkadaşlar, bana hiç vurmasa bile blokta götürdüğü can belli. Son olarak kaçış yapabilirim ama Kabam bu bölümlerde ne yapıyor? Hani kaçış yapmanıza izin vermeyecek şekilde oyunu ağırlaştırabiliyor. Kopmalar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden hani ben kaçmaya çalışsam belki özel saldırısına maruz kalabilirim endişesiyle kaçmıyorum arkadaşlar. Son hareketi el becerisi yapmıyorum. Yoksa o kurşun hareketlerinden son hareketi kaçarak el becerisi yapabilirim. Ama hiç gerek yok. Hani kanama yemeyiz ama canımız niye düşsün ki? Özel saldırı biri yiyeceğimize blokta bekleriz. Blokta vursun, daha az can götürüyor zaten blokta. Zaten indi inecek. Düz vuruş yapmaya devam ediyorum. Yakalarsam yapacağım. Evet, özel saldırı 1. Son 2-3 darbe. Son 2-3 darbe. Eli kulağında 1, 2, 3. Evet. Şu anda Corvus'umuz bir yük kazanmış şekilde yolumuza devam ediyoruz. Burayı bitirdiğimde %100 keşiflemiş olacağım. Son bir yolum kalacak. 6. sahne 1. bölümü tamamen bitirip videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Kristallerden ne çıkacak? Bu da arkadaşlar ne olsun, spoiler olsun. Zaten geleceğini tahmin ediyorsunuzdur. Hani bu videonun geleceğini tahmin ediyorsunuzdur. Burada Egon'la tekrardan giriyorum. Amacım maksimum darbe vurabilmek. Sabretot'un da şey yaptığını bildiğimiz için, sürekli yenilenme yaptığımız için bir bakıma benim için avantajlı bir dövüş bu diyebilirim. Özel saldırı bir atsın o. Özel saldırı birinden kaçabilirim, hiç sıkıntı değil. Evet, gördüğünüz gibi güç boşalması yapsa da evet, son bir darbe yakaladım. Çok güzel.
30 darbe vurduk. Hani şu an amaca hizmet ediyor resmen Sabretot. Can yenile kardeş, sen yenile, hiç sıkıntı değil. Benim için avantajlı bir durum bu. <laughs> Yani boss'un karşısına daha güçlü ve hırçın çıkacağım çünkü. Sayende kankiyi. Sabretot şimdi yapma işte. Ha, biraz sakin dövüş, hemen özel saldırı atma ki. Koçum benim, gel. Evet, önce ben sonra sen. Tamam mı? Anlaşalım. Taktik bu. Zaten şimdi Crossbones yani kuru kafanın karşısına çıktığımda göreceksiniz. Yani biçilmiş kaftan diyebilirim Egon. Buralar için. Baba aha isabetle açmaya başladık. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Şimdi içinden geçme style yapacağım. Gel. Çok iyi. 102 tane vurduk. Ve 110'a yaklaştık. 108 oldu. Nasıl can yeniliyor? Köpek gibi can yeniliyor. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl can yeniliyor? Nasıl can yeniliyor? Kaybettiği canın %15'ini mi yeniliyordu? 35 miydi? Tam hatırlayamadım da şu anda. 10k can götürüyorsanız hani 3500 yeniliyor, öyle miydi? %35 ise öyle, 15 ise de 1500'dü. Evet. 139. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi gerçekten. Evet. Ölmedi, ölmedi gene. Nasıl can yeniliyor bak bak. Aa, ölmese iyiydi ya. Öyle iyi gidiyorduk. Gerçekten 157 tane vurduk. Egon. Şimdi sağdan sapacağız. Kuru kafaya az kaldı. Hemen kredi kullanalım. 30 kredi. Size bir püf nokta daha söyleyeyim arkadaşlar. Diriltme ile 40 kredi alacağınıza gittiğiniz yol eğer aşırı zor değilse geçtiğiniz karakterler, onun yerine 30 kredi, 10 kredi kar yapacak şekilde 30 kredi ile enerji alıp tekrardan aynı maceraya girmeniz daha mantıklı. Böyle bir püf nokta da vermiş olayım. <clears throat> Şimdi diyor ki burada şok veriyormuş bize. Burada Egon'la girdiğim zaman aktif şekilde azim yaptığımda üzerimdeki şok etkisi gidecektir. Ben bilseydim şok olan bir yol daha vardı. Oraya da bununla girer. Gördüğünüz gibi ha, müthiş. Ben daha ne diyeyim? Üzerimizdeki yük ne kadar artarsa o kadar kar arkadaşlar. Hadi bakalım. Hiddet açıyor sürekli olarak. Sıkıntı. Evet, güç boşalması yaptı da sıkıntı değil. Oo, işte bu. İşte bu. Durdurulamaz. Gel gel. Gel. Bak.
Olmadı şimdi bu, gel. Özel saldırı bir atsın. Hiç ikisini uğraşamam ben. Normalde kaçış yapmasını engelleyebiliriz. Ne ol? Çünkü aktif şekilde isabet açtığım için, ya daha doğrusu pasif aktif şekilde kısa süreli isabet. Çok kaçıyor. Çok kaçıyorsun, bak kendine gel. Bam bam bam. Daha iyi dövüşebilirdim. Bak kabul ediyorum. Daha iyi dövüşebilirdim. Ama hata yapmamak adına oynadığı zaman insan ne yapıyor? Yani hata yapıyor diyeyim. Korkusuz oynayın ya. Hani ölsem de skill yesem de sorun değil, kredi kullanırım kafasında olursanız gerçekten kanama bağışık güç iğnesi diyor. Yani diyor ki buradaki Yellow Jacket diyor ki bana özel saldırı kullanmayacaksın kardeşim. Hani güç iğnesi üzerimizde aktif şekilde oyuna başlıyoruz. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi özel saldırı kullanma diyor bana. Seni sersemletirsem de geçmiş olsun diyor. Afallatma aktif. Bu yüzden özel saldırı bir atacağı sırada biraz uzakta durmanız gerek. Mesela şu an benim yaptığım gibi uzakta durun. Özel saldırı kullanmasını bekleyin. Bir daha, evet. Yakında durduğunuz zaman kaçmanız sıkıntı. Size söyleyeyim bak. Yakında durduğunuz zaman kaçmanız sıkıntı. Yani düşük bir oran veriyorum. Özel saldırı 1 kullansın. Hatta 2 kullansın. 2 daha avantajlı. Normalde bak ben atsam bile özel saldırı, güç iğnesi aktif olduğu için ölme ihtimalim var. Özel saldırı 2'den kaçmak daha basit. Onu söyleyeyim size. Evet, ölmek üzere öldü. Yellow Jacket'ı da öldürdük huzurlarınızda. Yavaştan yavaştan kuru kafaya doğru gidiyor muyuz arkadaşlar? Evet, az kaldı, eli kulağında. Kuru kafa bekle bizi. Hani 30 krediye normalde aldım ama büyük enerji. Zehir bağışıklığı diyor, bilmem agresif diyor. Hiç sıkıntı değil. Bu ne kadar agresif olsa da bana kâr etmez. Aa, oğlum bazen denk geliyor, şokunu falan yiyorsun, büyük konuşma. Kendim iç sesim böyle diyor şu an bana. <laughs> Valla sağa solu belli olmaz, çat bir vurur. Boynumu ağrıdı lan eğmekten boynumu. Güç boşalması gene yedikse yedik. Hiç sıkıntı değil. Ne kadar yük toplasam o kadar kar. Hani benlik bir sıkıntı yok. Özel saldırı 2. Ben bilerek özel saldırı atmıyorum ki. Amacım maksimum hasar verebilmek.
Ve Thor Jane Foster'ı da indirdik. Yavaştan yavaştan geliyoruz. Yavaştan yavaştan geliyoruz. Kuru kafaya az kaldı. Ramak kaldı arkadaşlar. Geldik mi? Işınlanalım bakayım. Minik bir enerji bize işimizi görecektir. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Yensek de yenilsek de beraberiz. Hiç sıkıntı değil. Videoyu kesme biçme olayı olmayacağını bildiğiniz için. Şimdi burada öncelikle irade gücü, felaket, biyolojik tehlike, zindelik var da var. Zaten kendisi çevik oynayan bir karakter arkadaşlar. Bak şimdi göreceksiniz. Gerçekten çok çevik ve hızlı oynuyor. Ağır saldırıyla olabildiğince yakma vereceğim. Kanamayı Allah'tan Domino hemen kapatıyor, absorbe ediyor. Bir daha bir ağır saldırı. Üzerindeki bozmaya dikkat. Yememeye çalışın arkadaşlar. Bak yedik şu anda. Hemen üzerimizden atalım. Kanama yemeyelim. Allah belasını ver. Bu ne arkadaş ya? Olmadı işte bu. Şimdi bu olmadı. Bak dövüşemedim. Yalan yok, dövüşemedim. Çünkü aklım benim Egon ve Corvus Glaive'de. Bak Domino'yla neredeyse tekte almışlığım bile oldu. Bak neredeyse %15 canı falan kalmıştı. Burada şunu söyleyeyim. Neredeyse işte %15 canı kalmıştı. Corvus'la da bayağı canını götürebiliyoruz. Onu söyleyeyim bir kere. Corvus kanama yemiyor. Üzerimizdeki glaive yükü bitene kadar çakacağım. Hani düz 1-2-1-2 gitmeyeceğim hiç. Zaten güç barım ben vurmayla dolmuyor. Şu an vurması lazım bize. Evet. Özel saldırı attığında gücümüz boşalıyor. Yenilenme yapıyor. Bak sıkıntı bu. Yenilenme yapması sıkıntı. Hadi oğlum. Evet. Ya ne kadar canını düşürsem o kadar kar benim için. O yüzden hiç düşünmeden glaive yüklerini düz vuruş yapıyorum arkadaşlar. Şu an canı da düşse kar. Ne kadar düşse kardır. Öldüysem de öldüm. Hiç sıkıntı değil. Zehire maruz kaldık. Öl artık. Ölmem daha iyi. Çünkü yenilenme yaptı. Ya yenilenme yaptı. Öldürmesi daha iyi. Götürdüğümüz canı tekrar yenileyecek, o sıkıntısı olurdu. Bak şimdi. Egon'a dikkat. Buraya Egon'la girebilirsin. Harbi söylüyorum bak, kanama yemiyor ha. Kanama yemiyor. Bozma aktif. Şimdi biz vurabiliriz. Gördüğünüz gibi üzerimizdeki bozmayı bile aktif hale getiriyoruz ya. Aktifle ne yapıyoruz? Atıyoruz. Şimdi bende. Kanamayı da azim yapıyoruz. Aktif diyorum ya. Azim yapıyor. Azim. Pardon. Bak. Müthiş ya. Burada ağır saldırı metoduyla oynayabilirim.
Oo bak. Bak. Keşke bana bir kere dokunsaydın orada. Aa, ama dövüşemedim burada ya. Vallahi dövüşemedim, kabul ediyorum. Ama amaç şuydu. Egon'la girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi ne kanama yiyorsun ne zehir. Azimle kapatıyor zaten. Bak. Evet. Hani sabırla oynayacaksın. Bak. Oo, yenilenme yapıyor. Öldüm ya. Aa, hiç unuttum ben. Aa, hata. Hata yaptık. Neyse, masakra ile falan gireyim. Götürebildiğimiz kadar can götürelim. Kanama yedik daha demeye kalmadı, yedik bile. Zehir de yiyek mi biraz? Öldüm zaten. Olsun. Yani akmasa da damladı. Yalan mı arkadaş? Kızıllıkla da girelim. Blokta vur vur vur, zehir topla. Bu taktiği de kullanabiliriz. Sonra böyle düz vuruş yap, sonra kanamadan eri git. Bir anlamı kalmıyor ya zaten. Kar kardır arkadaş. Şimdi kimi dirilteceğimi biliyorsunuz. Evet. Dirilttik. Buralara girerken ustalık ayarı da yapabilirsiniz. Ben ustalık ayarı falan çok yapmadım. Geçen girdiğim 6. sahnedeki o bölümdeki ustalığım neyse onunla girdim. Bakın. Demek istediğim şey buydu arkadaşlar. Ağır saldırı yapıyoruz. Ne yapıyor? Hiddet açıyoruz falan fistan. Ondan sonra eriyor gidiyor. Aa, geri zekalı ya. Ah, bacağım ağrıdı. Yanlışlıkla. <laughs> Oy oy. Ah, belanı vermesin be. Diyeceksiniz gene belanı anmıyorum bak, vermesin diyorum. Fark ettiyseniz. Yeter artık, öl de biz de videoyu yavaştan sonlandıralım. Bak ayağıma da kramp girdi ha. Ha, bu kadar işin vardı yani. Bizi uğraştırdın da uğraştırdın. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. 6. sahne 1. bölüm 1. bölüm 5. kısmı tamamladık. Kuru kafayı indirdik. Son bir bölüm kaldı. Onun videosu da bu videodan sonra muhtemelen gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenmek çok önemli. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.